Olur mu olur. Gündelik hayatta çoğu kez hayati derecede önemli olan eşya, hatta emanet unutulabiliyor. Çanta, telefon, gözlük unutulan eşyaların başında geliyor. Sınav günü geç kalıp bir de üstüne sınav kağıdını, kimliğini unutanlar artık sıradan vaka haline geldi. Tabii unutkanlık bununla da sınırlı değil. Öyle ki alışveriş merkezlerinde, mağazalarda çocuklarını bile unutan anneler oldu. Şimdi buna benzer bir olay daha yaşandı. Yer Diyarbakır. Siirt'ten Gaziantep'e gitmekte olan bir aile mola verdiği dinlenme tesisinde 3 yaşındaki çocuklarını unuttu. Konu hakkında Diyarbakır Valiliğinden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada Siirt'ten Gaziantep'e gitmekte olan bir ailenin Diyarbakır-Şanlıurfa Karayolu'nun 34. kilometresinde mola verdiği belirtildi. Mola esnasında 3 yaşındaki EB isimli kız çocuğunun araçtan inerek oyun oynamak için taşların arasına saklandığı belirtilen açıklamada daha sonra ailenin çocuğu o bölgede unutarak yola devam ettiği ifade edildi. Kızlarını unutan aile neyse ki çocuklarının araçta olmadığını çok geçmeden fark ediyor. 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunan aile yapılan arama sonrasında çocuklarına kavuştu.
Bugün çocuğumu biz yol kenarında unuttuk diyelim. Jandarma ekibini aradık, sağ olsunlar hemen yardıma geldiler. Bu yüzden jandarma.